Cialis yirmi miligram dört film tablet. Cialis, yirmi miligram sarı renkli film kaplı tabletler olarak kullanıcılarına sunulmaktadır. Şekil olarak bademe benzemektedir. Cialis yirmi miligram dört film tablet ne için kullanılır? Cialis genel olarak yetişkin erkeklerin kullanımında olan bir ilaçtır. Erkeklerin erektil disfonksiyon rahatsızlığı olması halinde doktorlar tarafından verilmektedir. Cialis yirmi miligram dört film tablet nasıl kullanılır? Cialis kullanılırken ilk olarak doktora ya da eczacıya danışmak oldukça önemlidir. Günde maksimum bir doz alınması gerektiği vurgulanan Cialis, aynı zamanda da cinsel birleşimden yarım saat önce alınmalıdır. Cialis tabletleri kullanıldıktan otuz altı saat boyuncaya kadar etkisini göstermektedir. Cialis yirmi miligram dört film tablet yan etkileri. Cialis tabletlerini kullanma talimatları dışında tüketen kişilerin bazı rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmaları söz konusudur. Bu ilaç genel olarak alerjik döküntüler, göğüs ağrıları ve dört saatten uzun sertleşme gibi sorunlarla yan etkilerini gösterebilmektedir. Cialis fiyatları. Cialis ilacı ülkemizde çok ilgi görmesi ile birlikte fiyatları da sık sık değişmektedir. Tek kutu alımda pahalı olduğu gibi çoklu alımlarda da bir o kadar fiyatı düşmektedir. İçeriğin devamı için ilaç hekimi nokta com üzerinden veya videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz.